Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 29 Mart Pazartesi. Yeni yavrulardan bir haftadır havadalar yavrular. 8-10 gündür. İçinden 3 tanesini ayırdım. Bunlar sıka girdi. Sıkı da çözüyorlar yavaş yavaş. 3 tanesini kuyruğuna ortasına aldım arkadaşlar. Bunlar bayağı bir sıka giriyor. 2 tane bozkirli, bir tane boz uçuruyoruz. Sıkı çözüyorlar yavaş yavaş. Zaten sıkta 2 gün falan kalıyor, kalmıyorlar ya. Biri bir günde çözdü. Öbürü 2 günde çözdü. 2 tane bozkirli çanak kardeşi uçan. Boz tek. Boz bir gün girdi sıka. İkinci gün kendini buluta aldı maşallah. Bozkirlere bakarak biraz daha güzel uçuyor. Bakın orada. Çok rahat bir uçum var. İyi de geziyor. Grupla da pek işi yok. Bakın onlar orada. İşlerinde bir tane de eke var. Ekeyi de onları yükselsin diye attım için ama. Boz yavru maşallah hepsini yükseltiyor. Güzel de geniş uçuyorlar maşallah. 20 dakikadır havadalar. Yoruldular artık. Uçumu da yükseltiyorlar yavaş yavaş. Geldiler bir yokladılar, altta kuş yok. Alıştılar. 5 dakika 5 dakika bunları ben sağa sola atmasınlar diye biraz parlak verip yere alıştırdım. Bugüne kadar sağa sola attırmadık. İnşallah bundan sonra da atmazlar. Bunlara inme zamanı geliyor. Yavaş yavaş taklayı sertleştirmeye uğraşıyorlar bakalım.
3 tane bunlar var. 3 tane de taklaya döndüler. Onlar da bunların seviyesine gelmedi. Bir iki güne gelirler ama. Onlar da gelir arkadan. Geniş alan yapalım. Aferin, aferin, aferin. Bir şeyler olacak. Havalar, bugün hava çok güzel maşallah. Biraz rüzgar var ama çok değil. Yavru uçurması bir başka heyecan arkadaşlar. Eke kuş gibi değil. Ekelerden de var. 3 tane uçurdum. 2 tane teke aldım var ekelerden. Yavrular her gün farklı bir ilerleme sergilediği için daha fazla heyecan veriyor. Dedim atmaca mı geldi, ne yaptı? Allah muhafaza. 4-5 gündür gördüğümüz yok. Şükürler olsun. Atmaca yıldırdı bizi arkadaşlar, yıldırdı. Bildiğiniz gibi değil. 12. ay sonunda o tatilde erken aldım yavruların hepsini verdim. Bir tane kaldı onlardan. Onun da kanadını kestim hava oyundayken. Yoksa o da giderdi yani. Yarım saate dolduracak bugün herhalde yavrular. İyi maşallah. Şu havadaki sıktan yıkılmıştı. Bugün maşallah çözdü yani. O da atlattı. Bunlar yarım saat oldu arkadaşlar. Hiç zorlamayalım. Azar azar uçumu çoğalsınlar. Acele yok.
Sırada dünya kadar kuş var uçacak. Öbür yavrulara kaldıracağım. Yanlarına bir eke katıp. Yavruları uçururken arkadaşlar her zaman şimdi mesela taklayı çeviren var, çevirmeyen var. Taklayı çevirip hafif sıkıya yönelen kuşları yanına bir eke katıyorum. Bakın orada bir eke var. Katıyorum ki onu yukarı çıkarsın. Sağa sola yavrular yığılmasın aşağıda diye. Çok sıka giriyorlar çünkü. Bu şekilde onları havada tutup iki günde sıkı söktürüyoruz arkadaşlar sağa sola attırmadan. Şimdi bak hepsi kuşları görünce inecekler abi. İnişlerini de çekimse de fazla uzun olmasın video. Bakın oradalar. Birazdan öbür yavru, 3 tane yavru kaldıracağım. 6 yavruyu erken başladım uçurmaya. 10 tane de yeme düştü arkadaşlar. 12 tane. 12 tane yeme düşen var. Onları biraz bekleyeceğim. Yeni yeme düştüler. Gel oğlum bakayım. Bozkirli geliyor. Haydi. Taklandı vur bakayım. Aferin. Haydi. Perde alıyorlar yavaş yavaş ha. Aslanım benim. Bak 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 bak. Gel aşağı dur gel. Geliyor geliyor geliyor. Aferin, taklayı da vurdu indi yerine. Bozumuz da geldi. Bozkirli kınalımız geliyor şimdi. Aslanım benim.
Aferin oğlum, aferin. Perde alıyor yavaş yavaş hayvan. Aman aman. Beyaz gel. Gel oğlum gel. Gel seni uçuracağım birazdan gel. Beyazcık yavru arkadaşlar. Yeni kalkacak daha. Hiç kalkmadı, yeni kalkacak. Allahu Ekber. Bu da uçuyor. Biraz bekleyeyim diyordum ama kaldırayım bunu da. Uçası var hayvan. Bozkirli çatıya mı attı, ne yaptı? Bir bakalım. Bozkirli çatıya atmış arkadaşlar. Gel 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 gel. Bozkirli çatıda. Hayvanın tam sık döneminde şimdi zorlanıyor. Perde alıyor yavaş yavaş. Fazla uzun sürmez bunlar. Sefere başlarlar yakında. Ama çatıda durmaz. Çatıda durmaz Allah'ın izniyle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Aferin yerine. Oh oh oh. Beyazımız da geldi. Haydi sen de yerine. Hayvan daha hiç uçmadı arkadaşlar bu hayvan. Şunun perdana bak. Bu yavruları uçurmak gerçekten zor. Ama yere hakimiyeti hayvanlarda iyi olduğu için sağa sola atmıyorlar maşallah. O kadar perdalı olmalarına rağmen gelip yerine iniyorlar arkadaşlar. Kınalımız da geldi. Kınalı iş yapacak Allah'ın izniyle. Az kaldı. Bu 19 vuran benim baldırın kardeşler arkadaşlar. Geçen sene uçurdum. Şunlar, bu. 8-10 günde bu haldeler işte bunlar. Bir 10 günde emek verdi miydi Allah'ın izniyle? Yavaş yavaş başlarlar bunlar. 3-4 taklayla başlıyorlar önce. Altını dolduruyor. 3-4 taklayı havada başladığı zaman, yoklamaya başladığı zaman. Geçen seneden uçurduğum tecrübelere dayanarak diyorum. Ondan sonra altını doldurup yerine güzel harmanlayarak inmeye başlayınca taklayı çoğaltıyorlar arkadaşlar. Mesafeyi de uzatıyorlar o zaman. Önce bir 15-30 metre arası 3-4 takla.
Sonrasını ben demeyeyim, izleyeceğiz Allah'a izin verirse. Allah'ım müsaade eder de atmaca almazsa eğer. Güzel uzun gidiyorlar fişede iyi alıp. 15 takla, 19 takla. Fazla sefer yapmıyorlar. 13-15 sefer arası. Ama geldiği zaman 1,5 saatin sonunda da aldığı sefer 15 takla yine ilk seferi gibi arkadaşlar. Bozma mozma yok yani. 8-10 dakikada bir geliyor ama adam gibi geliyor. İyi geziyor, dinlendiriyor kendini. Bu soyak öyle. Allah'ım inşallah. Bir tane yavruyu bakın ilk uçurduğumda kaybettim. Yine bir balla almıştım öyle onun gibi. Hayvan ilk uçtuğu gün gitti. Aldı başını gitti, hiç geri dönmedi yani. Çevrede bilmiyordu. İşte bunlardan var. Kardeşlerinden, kardeşlerine devam. Bir kardeşini de makasladım zaten, bozkirliydi kablama. Onu hiç uçurmadım. Kümes içinde takla çevirdi hayvan. Şimdi bozumuz güzel geliyor maşallah. Şöyle kümesin içine de bir gireyim isterseniz. Durun bir saniye. Bakın arkadaşlar. Şöyle geniş alayım. Bunlar hep yeni yavrular. 4 tane boz uçacak yeni. 2 tane perçemli. Perçemler Yasin'de bir çift damızlığımız var bizim bozlardan. Allah razı olsun kardeşim, orada yavru aldı. Yavrular da verdi bize. Burada uçacak. Bir çift benim buradaki bozların altından çıkan var yine. 4 tane bozumuz uçacak. Dışarıda uçan, az önceki uçan çektiğim bozun kardeşleri bunlar. Aynı soyak. Burada 2 tane beyazımız var uçacak. 2 tane çikolata var arkadaşlar. Çikolata ne diye sorarsanız. Çikolatalar Zabıta Mehmet amcanın beyazın altından çıktı çikolatalar. Beyazın yavruları. Çikolata verdi bu sefer. Arap soyanlı olduğu için. Çikolata verdi. Gökbenekler bizim şu beyaz baş pehlivanımız var bizim orada. Kümesin padişahı. Onun yavru şehzadeler onlar. Gökbenekler arkadaşlar. Bakın gökbenekli. Bir de dumanlı vardı orada. 10 tane yavru yeme düştü arkadaşlar burada. Şu iki tane benim çikolata zabıtalar benim öbür damızlık kümesinde. Arkadaşın orada. Oradan geldi. Yeme düştüler. Getirdik. Geçen hafta, bu hafta. İki tane işte demiştim Yasin'den geldi. 6 tane 7 tane yavru benim yeme düştü burada. 9 tane. Bakalım. Gökbenekler bizim padişahın şehzadeleri. İki tane de burada yeme düştü onlardan bakın. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar.
Bakın bir gökbenekli de bu çanaktan attı. Şu gökbenekliyle Allah izin verirse. Nerede öbürü? Alta mı girdi? Alta girmiş. Gel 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 gel. Kaçırmayalım dışarı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar bunların ikisini Allah izin verirse biri dişi biri erkek. Bakın. Beyazın yavruları onlar. Şu ikisini gördüğünüz yavruları. Bu şehzadeleri direkt padişah adayı olarak kanadına makaslayacağız arkadaşlar. Bunlardan 4 tane uçurdum. 4'ünü de atmacaya verdim. 12. ay yavrularıydı o erken yavruları. Anlatmıştım arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Şu gördüğünüz ballı perçemle uçacak. Altında bir daha yatıyor arkadaşlar. Orada yavru çıkmak üzere. 4 yavru daha geliyor onlardan. 8 yavru aldım. Bunları takımladım çapraz. 4 yavru uçurduk onlardan ki. Allah muhafaza. Bir tane en son gökbenekliği verdim zaten yine bunlardan. Aynı böyleydi dişi. O yüzden bunları vermek istemiyorum. Çünkü o tehlikemiz hala var. Oradaki dumanlı benekliyle gökbenekli çıktı dışarı vallahi. Geç geç geç. Gökbenekli dışarı çıktı. O bir alt çanakla ballıyla gökbenekliyi uçuracağım arkadaşlar. Dumanlı benekli arkadaşlar. Bir de arkadan gelen yavruları uçuracağım. Gökbenekleri uçurmak istemiyorum. Takım yapacağım damızlığa direkt. Bakın gökbenek de çıktı orada. Gel. Dur şu yavruları da salalım şimdi. Gelsin. Gel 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 gel. Yavrular uçmadı ya, uçası var. 3 tane uçurmadık. Bakın hayvanlar kendi kendine kalkıyor arkadaşlar. Şimdi aşağıda ben sizi uçuracağım, gel. Birazdan birazdan gel. Sırasıyla hepiniz uçacaksın. Durmuyor arkadaşlar oğlum.
Bu sene yavruyu bol aldık arkadaşlar. Atmacadan dolayı. Yavruyu bol aldık. Şu gördüklerinizin içinde birkaç tane eke var. Bakın. Boz maşallah altını doldurdu. Takla silmiyor. 3 takla vurdu yine kadar. Uçacaksın uçacaksın, az kaldı, bekle. İşte gökbenekler orada bir çift. Kardeşleri içeride. Yeme düştüler aslında ama birkaç gün daha dursunlar. Arada babası doyuruyor yine. Bunlar hep yavru arkadaşlar. İçlerinde 1, 2, 3, 3 tane eke var. Gerisi komple yavru. Bir ayda 13 yavru verince halince yavruyu da fazla aldık. Bu sene bunlarla Allah izin verirse yola devam edeceğiz. Yavruların maşallah. <clears throat> İşte son durumumuz bu arkadaşlar. Yeni yavrular 12 tanenin 2 tanesi uçmayacak. 10 tanesini kaldıracağız Allah izin verirse. Onlara daha başlamadım uçurmaya. Biraz kendilerine gelsinler. Kanatlar biraz güçlensin. 6 taneyi uçuruyorum, başladım geçen hafta. Allah izin verirse geldiği durumu az önceki uçurdum, gördünüz. 3 taneyi. 3 tane de hemen hemen ona yakın. 3-5 gün sonra aynı ayara girerler. Arkadan gelenler. İyi bir ilerleme kaydediyorlar maşallah. Benim kuşların özelliği zaten o. Şu an o yönde ilerliyorum damızlıkta. Erken oyuna girip erken oyun açmaları. Sıka girmeleri önemlidir. Biraz zorluyor bizi ama. Eğer biraz bir iki gün dikkat ederseniz zaten kurtuluyor sıktan. Fazla bir uğraştırmıyor aslında. O arada biraz kısa vadeli, çok uzatmadan altına birkaç sefer erken kuş çıkarıp kısa vadede uçurduğunuz zaman sıkı da çözüyorlar arkadaşlar. Günde 3 sefer bile attım oldu benim sıktayken yani. Yığılmadı kuşlar. İşten geliyoruz koştur koştur böyle işte heyecanlı bir şekilde. Acaba bugün yavrular ne yapacak? Arkadaşlar bizim gibi bir hobi. Gerçekten sevdiğimiz bir hobi. Severek yapıyoruz. Hep ayrı bir heyecan bekliyoruz hepsinden. Öyle bir iddiamız yok.
Herhangi bir çok bir fanatikliğimiz de yok ama seviyoruz ya. Bunların sevgisi ayrı bir şey yani. Ne bileyim, bakın şu yavruları şöyle gördüğünüz zaman maşallah sübhanallah. Uçmadan bile şu hale geldikleri zaman o kadar tatlı oluyorlar ki. Allah'ım herkese bu sezon hayırlı uçumlar nasip etsin. Allah'ım herkesin kalbine, gönlüne göre versin. İnşallah atmacasız bir sezon geçiririz diyorum ama hiç umudum da yok. Nasip, nasipten ötesi yok arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Bugünlük de böyle bir video yaptım. Birazdan teke uçan kuşları da uçuracağım. İlerleyen günlerde inşallah teke aldığımız kuşlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Arayı soğutmayacağız inşallah. Biraz atmacaya bekledim, yalan yok. Uçurmaya devam ettim. Verdiklerim de oldu ama. Biraz atmacaya bekledim. Yavrularda bayağı bekledim yani. Şu an şükürler olsun. 4-5 gündür bir şey görmedik. İnşallah da gelmez bir daha. Bu ara balon, bakın Hollanda'nın balon kuşları var yukarıda. 3-4 tane bunlardan aldı gözümün önünde. O arada biz arada sıyrıldık arkadaşlar. Yazık, ona da yazık ama hiç gelmese daha iyi tabii. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.